Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Süpermarket Simülatör oynuyoruz. Ee, ben normalde videoyu baştan çekiyordum. Bir anda video kaydının durduğunu gördüm. Evet arkadaşlar, ee, olayı anlatıyorum. Biz şimdi e, bir tane iş adamıyız, esnafız yani. Bildiğiniz market zinciri olmaya çalışan bir e, insanız. Sonra e, açıyoruz işte dükkanımızı. Sonrasında böyle ürünler satarak büyümeye çalışıyoruz yani. Anladınız siz. İzleyin. E, müşteri çağırma şeklimiz şu, şu şekilde.
Evet, çilekli pudinglerimizde indirimimiz var efendim. Çilekli pudinglerimizde indirim var efendim.
Evet böyle e, şimdi evet kasiyerimiz var, kasiyerimiz. Şimdi eksik ürünlere bakayım ben. Deterjan almamız lazım. Ee, bir de benim burada bir sürü banka ödemem var ama ödemezsem ne olacak bilmiyorum. Şimdi deterjan. Basmati pirinç. Bir saniye onlara bakacağım. Şampuan, temizleyici, ağartıcı, tuvalet kağıdı. Tamam. Tamam. Bir saniye, bir saniye. Tuvalet kağıtlarımız şöyle. Şöyle bir saniye. Artıcımızı şöyle. Artıcımızdı galiba. Şöyle efendim deterjanımız. Deterjanımız efendim. Doj mekanik. Zıplama mekanik. Şampuanımız. Şampuanımız. Şampuanımızın Şampuanımızın rafı burası değildi ama sorun olmaz. Doj mekanik. Araba mekanik. Araba mekanik. Araba mekanik. Araba mekanik. Bu arada mağazamızdan çıkıp uzaklaştığımız her şey mağaza seviyemiz düşüyor. O yüzden çok mekanik yapmayacağım. Ben bu dolabı aldım da boşuna aldım. Ne koyulduğunu bilmiyorum yani arkadaş. Öyle. Fuck you bitch. Fuck are you doing man? Oh fuck you bitch, alright. Şimdi gazlı içecek. Süt altılı. Şöyle bir şeyler alayım ya. Portakal suyu. Elma suyu mesela. Mesela. Ee, spagetti makarna. Un. Basmati pirinç.
Şimdi hop basmati pirincimizi atıyoruz. Basmati pirinç. Basmati pirinç. Şimdi ee, nere? Un farne, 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 farne'umuzu koyduk. Oha, havada duruyor. Şimdi arkadaşlar ee, elma suyumuz buraya değil. Elma suyumuz buraya. Pardon, elma suyu dedim ya. Neydi lan bunun adı? Kayısı suyu herhalde. Spagetti makarna. Spa elo elo elo. Valorant elonuz ne arkadaşlar? Ee, şimdi elma suyu galiba bu. Evet. Yok bu bu portakal suyu. Evet, diğer elma suyu. Elo juice. Tam. Süt altılı. Şelfe yerleştirilmesi gerekiyor. Ha, şelf burası. Anladım.
Buyurun efendim, yeni ürünlerimiz geldi.
Kasiyer sen de hızlı ya kardeşim. Ama adam seksen liraya çalışıyor o kadar da. Günlük yövmiyesi seksen dolar galiba. Lira da olmayabilir, lira. Ee, şu an tamam arkadaşlar. Şimdi
Evet, Elo spagetti makarna dozu mekanik atıyorum. Dozu mekanik, dozu mekanik, dozu mekanik, dozu.
ee, sakin. Şimdi saat yediden sonra ışık hizmetimiz başlar. Yoksa fatura hızlı geliyor. Dodge mekanik, Dodge mekanik, Dodge mekanik. Eğilme mekanik. Eğilme mekanik. Ee, evet, eğilme mekanik. Eğilme mekanik. Evet, eğilme mekanik. Eğilme mekanik. Evet, saat yediden sonra ış, ışık hizmetimiz başlar. Başladı bile. Ben şunu alayım. Götüreyim şuraya takayım. Orası çok ışıklı oldu. Evet. Rons ekmek bulamamıştım. Rons ekmek. Rengi bu.
Evet, yeni ürünlerimizi alalım. Şimdi peynir alalım. Yağ alalım. Ekmek alalım. Sonra bir de şey alalım. Çikolata var alalım. Çikolata var önemli çünkü. Çikolata var önemli. Akşam dokuzdan sonra kapalı. Bekle biraz, günü bitireceğiz. Mekanik, mekanik, dodge mekanik, dodge mekanik, dodge mekanik, dodge mekanik, dodge mekanik, dodge mekanik. Dodge mekanik, dodge mekanik, dodge mekanik, dodge mekanik. Ya hızlı geç kasiyer. Oh yes, Patrick Bateman, Sigma. Wow, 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 Patrick Bateman, yeah. Hedef. Hedef aldı arkadaşlar ya. Tüm tuvalet kağıtlarını bitirdiler. Stok yapıyorlar ha. Hadi kasiyer hızlı ya, başkalarının işi. Komte peynir. Karımıza bakalım. İyi kar yapmışız. İyi. İyi bak. Frugen yoğurt. Bende frugen yoğurt diye bir şey mi varmış? He, frugen yoğurt. Hazır düşmüşken alalım o, o zaman ondan. Ondan alalım o zaman. Öncelikle rons ekmek. Rons ekmeğimizi koyalım. Sandviç natür diyor. İnşallah gerçekte böyle bir marka yoktur. Yok zaten. Sonra neydi lan bu laftile ya mı ne? Bu mu ha? Komte. Komte peynir. Komte peynir önemli önemli. Ee, evet. Frugen yoğurt stok. Ne kadar çok geldi lan. Ben başka bir şey aldım mı? Almışım. Ha doğru, çikolata bal, çikolata. Ne lan bu çikolata var? Ee, şimdi bir de kek aldık. Kekimizi koyalım şöyle. Kek varmış zaten. Neyse, doj mekanik. Doj mekanik, doj mekanik, doj mekanik. Açıyoruz. Buyurun efendim, buyurun dükkanımıza. Oğlum dük... Beyefendi dükkanın önüne araba çekmişsiniz. Dükkanın önüne araba mı çektiniz? Dükkanın önüne araba nasıl çekersiniz? Oğlum in lan, in lan arabadan. Doj mekanik yapacağım ha. İn lan.
Neyse, sakin olalım efendim, polise gerek yok. Oğlum bunun markası... Bir saniye, Çokopik var mı? Lan çok Çokopik bitmiş, bir saniye. Diğer mısır gevreği, diğer mısır gevreği de bitmiş. Çoko, Çokopik önemli. Çokopik. Şimdi toz susu susu var mı? Sus toz şeker. Varmış, yine de alalım ama biter o. Süt. Süt alalım. Şekerleme var mı? Ondan alalım. Mısır gevreği, bu mısır gevreğinden alalım. Doj mekanik yapacağım. Doj. Doj mekanik. Şimdi bunun yeri burasıydı. Süt işgal etmiş. Crispy Çibaba çok severiz. Ballı muzlu sütlü. Çocukların en iyi dostudur. Oh yes. Buraya jelibonlarımızı attık. Şu dolabımıza sütlerimizi atalım şöyle. Birinci rafa şu, ikinci rafa şöyle. Sonra Çokopik, Çokopik, Çokopik. Gel Çokopik. Çokopik. En çok satan ürünlerimizden biri. Susu toz şeker bitmiş bile. Sugar diyor. Susu. Doj mekanik. Doj mekanik. Doj mekanik. Doj mekanik. Evet arkadaşlar. <gasps> Buyurun efendim. Merhaba efendim. Oo, kolaları doldurmuşsunuz. Oo, kola Türka. Oo. Evet efendim. Buyurun. Buyurun. Crafting un. Lan rafine un var ya burada. Gerizekalı, ne fark ediyor? Aptal herif. Lan ne çıkıyorsun lan karşıma? Çık lan bu dükkandan. Fuck you. Neyse, sakin olun arkadaşlar. Bu son gün. Bu arada e, oyunda olarak. Bugün bitince videoyu da bitireceğim.
Biraz sıkıcı ya. Ya sıkıcı dediğim. Arkadaşlar olay olmuyor ki. Çıkıp böyle karşı dükkandan bir atıyorum biz mi biz karşı dükkandan abim bir gel çalışanı geliyor, ben onunla kavga edemiyorum oyunda. Yani garip. Gerçekçilik yok oyunda yani mesela. Mesela bu adamı kavga edemiyoruz ha. Fuck you bitch. Fuck you. Böyle şey olmuyor yani. Mesela adam markete al, al, ne alacak? Markete portakal suyu almaya takım elbiseyle geliyor yani. Oğlum aptal mısınız? İndirim bile yaptım Fruken yoğurtta. Geri zekalı. Aptal herifler size. Oğlum baksana bu adam ne alacak? Çok merak ediyorum bak. Çok. Bu ne demiş? Neyse çok da şey de değil. Bu ne aldı? Göremedim onu. Aldı bir şey, şimdi bakacağım. Şimdi bakacağım. Bir şey aldı sadece. Bu rons ekmek falan almış. İyi, iyi ekmek sonuçta. Bu ne almış ya? Basmati pirinç almaya takım elbiseyle gelmiş. Crispy chipa. Bu adam da kundura giymiş gelmiş markete. Bu da kravatla gelmiş. Doj mekanik. Ee, Doj mekanik. Doj mekanik. Sonrasında saat yediden sonra ışık hizmetimiz başlar efendim. Buyurun. Lan ne oluyor oğlum? Tamam. Çok bunlar bir tık yan yana olsun ki böyle algı yani. Müşterinin oraya baksın böyle. Şu mesafede çok uzak değil de. Atıyorum yürümek istemez. Baksın böyle yan yana bunlar. Öbür türlü ee, yürüyemem ben buna. Sonra saat yediden sonra ışık hizmetimiz başlar. Ondan sonra arkadaşlar bunlar yan yana dursun. Gerizekalı iki saattir neye bakıyor şu rafı. Sakat herhalde. İyi misiniz hanımefendi? Hanımefendi müşterinizi rahatsız etmeyelim. Oğlum iç içe gir. Ne oluyor oğlum? Acil gün bitmesi lazım. Şuradaki sıkıntılıya benziyor. Kasi beni korusana Kasi. Neyse. Doj mekanik. Aa.
Lan ne oluyor oğlum? Hey bir saniye. Oh, one minute. Oğlum ne oluyor hey? Aga. Enter'a bas gün tamamlamak için ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Lan yine ne oluyor? Oğlum ne alaka hey? Kanka bir şey diyeceğim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Oyun sonunda o kadın yüzünden kafayı yedi zaten. Görüşürüz arkadaşlar bu arada. Görüşürüz man.